Arkadaşlar hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılının son çarşambasında kırk iki haftadır devam ettirdiğimiz vergide adalet eylemlerinin bir kez daha Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi önünde yapıyoruz. Dün ne yazık ki asgari ücret açıklandı. yirmi iki bin liraya mahkum ettiler Türkiye'yi. Açlık sınırının altında bir ücretle insanlar nasıl geçinecek, bunun deneyini yapıyoruz sanırım. Bizler sağlık çalışanları olarak bir yıldır vergide ve gelirde adalet talebimizi dile getiriyoruz. Çünkü bizler hastalarımızın sadece genetik sebeplerle değil, esasında açlıktan, yoksulluktan, sosyoekonomik düzeyin düşük, düşüklüğünden hastalandığını ve bunun da herkesi etkilemediğini, bizim hastalarımızı etkilediğini biliyoruz. Buradaki evlerde oturan, hastanelerde olan vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın aslında onları hasta eden şeyin yoksulluk olduğunu biliyoruz ve bizi yoksulluğa mahkum edenin de kim olduğunu biliyoruz. O nedenle kırk iki haftadır vergide ve gelirde adalet diyoruz. Herkese katıldıkları için çok teşekkür ederim. Şimdi e, ilk konuşmayı yapmak üzere Birlik ve Dayanışma Sendikası'ndan Ahmet Tapduk Mehlepçi'yi çağırıyorum.
Hoş geldiniz sevgili meslektaşlarım, iş arkadaşlarım, gazeteci arkadaşlar, memur arkadaşlar. kırk iki haftadır vergide adalet diyoruz. kırk iki hafta boyunca vergide adalete yönelik hiçbir e, şeyde bulunmadı ne yazık ki. Ne Ekonomi Bakanı, ne Sağlık Bakanı. Üstüne üstlük biz aile sağlığı merkezlerinde çalışan aile hekimleri ve aile sağlığı ebe hemşireleri olarak bir Kasım'da garabet bir yönetmelikle karşı karşıya geldik. Bu yönetmelikle beraber hastalarımıza ilaç yazımına karışma, hastalarımızın tedavisine karışma, reçetesine karışma, muayenesine karışma, aklınıza gelecek her şeye karışan bir yönetmelik çıkardı Sağlık Bakanlığı. Biz vergide adalet derken artık sağlıkta da adalet demek zorunda kalacağız. Çünkü halkın sağlığı da bu yönetmelikle beraber gasp ediliyor. Biliyorsunuz ki birinci basamaktan özellikle yoksul, gariban halk en çok faydalanmaktadır ve hizmet almaktadır. Ne yazık ki bunun önünü kapatan birinci basamağı, e, birinci basamaktaki hastalarımızı özel hastanelere yönlendiren bu yönetmeliğin bir an önce geri çekilmesini istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Sağlıkta adalet istiyoruz. Sağlık Bakanlığı sağlığa zararlıdır demek istemiyoruz ama artık ne yazık ki Sağlık Bakanlığı da sağlığa zararlıdır. Emrah Hocam'ın dediği gibi de yirmi iki bin T L'ye bir asgari ücrette bu ülkede ne yazık ki Açlık Oyunları adlı filmin belgeseli yapılacak bu ülkede. Açlık Oyunları ilgili filmin belgeseli yapılacak. Bu insanlar neyle yaşayacaklar, neyle geçinecekler, nasıl yaşayacaklar? Hiç kimse hesabını yapmıyor, sorumluluğunu almıyor. Bizler aile hekimleri, aile sağlığı, ebe hemşireleri olarak buradan bu durumu kabul etmediğimizi, vergide adalet istediğimizi, bir an önce bununla ilgili adım atılmasını istiyoruz, bekliyoruz ve eğer devam et ve bu böyle devam edecekse de biz de eylemlerimize devam edeceğimizi buradan duyuruyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. <clears throat> Biz bir araya gelince güneş de açtı. Şimdi Hekim Birliği Sendikası Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi temsilcileri adına Doktor Melike Hamiyet Demirkaya'yı çağırmak istiyorum.
Teşekkürler. Değerli meslektaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, değerli hastalar ve hasta yakınları. Hatırlarsınız, tarih kitaplarında Osmanlı'nın çöküş dönemi anlatılırken şöyle yazardı. Halk ağır vergiler altında ezilirken bir kesim zenginlik ve lüks içinde yaşamaktaydı. Yıl iki bin yirmi dört. Bu topraklarda yine ağır vergiler altında ezilen, tek sınıfa toplanmış yoksul bir halk ve yine tüketemeyeceği kadar abartılı zenginliğe sahip, lüks içinde yaşayan imtiyazlı bir azınlık var. Yıl iki bin yirmi dört, yoksulluk sınırı yetmiş iki bin, açlık sınırı yirmi bin ve kamuda çalışan hekimler dahil tüm sağlık çalışanları artık yoksul sınıf içinde hayatta kalmaya çalışıyor. Yıl iki bin yirmi dört. Bu ülkenin biz hekimler dahil tüm emekçileri, işçisi, memuru, emeklisi her ay gelirimizin neredeyse üçte birini gelir vergisi yani direkt vergi olarak ödüyorken aynı zamanda attığımız her adımda dolaylı vergiler de ödüyoruz. Peki nedir bu dolaylı vergiler? Katma değer vergisi K D V, özel tüketim vergisi Ö T V ki içinde mutfak tüpünden tutun tırnak makasına kadar bir birçok temel ihtiyaç varken elmas ve pırlanta alanlar vergi vermiyor bu ülkede. Motorlu taşıtlar vergisi M T V, emlak vergisi, kurumlar vergisi ve her resmi işlemde ödediğimiz damga vergisi. Yetmezmiş gibi dünyanın hiçbir yerinde olmayan Ö T V'nin K D V'si yani verginin vergisi var. Artık en son aldığımız nefesin vergisi kaldı. O da yakında gelir arkadaşlar. Bıçak kemiğe dayandı. Vergisiz tek şey aldığımız nefes kaldı.
Bıçak kemiğe dayandı. Vergisiz nefes kaldı. Bıçak kemiğe dayandı.
Kemiğe dayandı. Vergisiz nefes kaldı.
Vergisiz.
Bıçak kemiğe dayandı. Vergisiz nefes kaldı.
Öz saygısı olan her vatandaş gibi soruyoruz. Her ay zaten vergi rekortmeni gibi gelir vergisi öderken neden attığımız her adımda şeytanın bile aklına gelmeyecek dolaylı vergiler ödüyoruz? Neden muayene farkı ödüyoruz? Neden ilaç farkı ödüyoruz? Neden geçtiğimiz yola, köprüye para ödüyoruz? Neden devlet okullarına bağış adı altında ekstra ücretler ödüyoruz? Neden çocuklarımıza ücretsiz servis ve yemek hizmeti verilmiyor? Neden devlet okullarında hijyen sağlanmıyor? Yıl iki bin yirmi dört. Bu bereketli topraklar herkese yeter. Ama pastayı istedikleri gibi dağıtıyorlar. Ve biliyoruz ki biz bu vergi sistemi değişmedikçe biz memurun, işçinin, emeklinin payına düşen yoksulluk, imtiyazlı grubun payına düşen tüketemeyeceği kadar varsıllık ve zenginlik olacaktır.
Vergide adalet istiyoruz.
Gelirde, vergide
Adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Değerli hekimler ve sağlık çalışanları, iki bin yirmi beş yılı için planlanan bütçe on iki trilyon ve bu bütçenin on bir trilyonu bizim vergilerimizden oluşacak. Biz birlik olmadıkça, biz kenetlenmedikçe ödediğimiz vergiler daha da artacak. Maaşlarımız vergi dilimleriyle eriyip gidecek ve ucuz iş gücü olarak yaşamaya devam edeceğiz. Hak verilmez, alınır ve biz birlik olup alacağız.
Birleşe, birleşe
Kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bize dayatılan ağır çalışma şartları ve kötü, kötü yaşam koşullarını kabul etmiyoruz. Haksızlığın, adaletsizliğin, adaletsizliğin karşısında gelin tek vücut olalım. Hak ettiğimiz insanca hayatı beraber kuralım. Saygılarımızla.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası adına Yunus Ankay. Yunus Arkay.
Değerli basın emekçileri, sağlık çalışanları ve halkımız. Bugün yüksek ve adaletsiz vergi uygulamalarına hep birlikte karşı durmak için farklı sendikalar ve tabip odasındaki dostlarımızla yan yana, omuz omuza vergide adalet eylemlerinin kırk ikinci haftasındayız. Vergi yükü her geçen ay artarak belimizi büküyor. Daha ücretlerimiz cebimize girmeden gelir vergisi kesilirken tükettiğimiz her ürün için de K D V, Ö T V adı altında vergi vererek çifte vergilendirmeye maruz kalıyoruz.
Devletin topladığı vergilerin ezici çoğunluğunu işçi ve emekçiler ödemektedir. Emekçilerden toplanan gelir vergisi yüzde yirmi altı, yüzde yüz yirmi altı arttı. Bizden yüzde otuz beş vergi alınırken faizle kazanandan yüzde beş vergi alınmaktadır. Sermayenin bütçedeki payı artarken emekçi, işçi, memur, emekli giderek yoksullaşmaktadır. Vergi, vergide adalet problemi sadece memurun değil, toplumun tamamının bir sorunudur. A K P uyguladığı politikalarla zenginlerin zenginliğine zenginlik, emekçilere, işçi sınıfına sefaleti reva görmektedir. Ver
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim ol. Vergiler beşli çeteye aktarılmakta, halk nefessiz bırakılmaktadır. Bizlerden toplanan vergiler eğitim hakkı, sağlık hakkı, barınma hakkı, insanca yaşayacak bir ücret olarak bizlere dönmesi gerekirken bu vergiler sermayeye, savaşa aktarılmakta, gün geçtikçe her türlü sosyal haklarımızdan uzaklaştırılmaktayız. Bizler hakkımız olanı alıncaya kadar vergide adalet demeye, yoksulluğa karşı mücadelede birleşmeye devam edeceğiz. Saygılarımızla katılan bütün arkadaşlarımıza, bütün halkımıza, bütün emekçilere teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, Türkiye'nin dört bir yanında ortak olarak tüm sağlık çalışanlarının sağlık kurumlarında okuduğu ortak basın açıklamasını okuyacağım. Çalışanları yoksullaştıranlara, sağlığı yönetemeyenlere sesleniyoruz. Artık yeter, gidin. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba. Vergide adalet eylemlerimizin kırk ikinci haftasındayız. yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinden bu yana her hafta Türkiye'nin dört bir yanında vergide ve gelirde adalet talebimizi dile getiriyoruz. Açlık sınırı yirmi dört bin lira, yoksulluk sınırının altmış yedi bin lira olduğu ülkemizde asgari ücretin açlık sınırının üzerinde olmasını bile çok gören bir hükümet tarafından yönetiliyoruz. Önümüzdeki hafta kamu çalışanlarına yüzde on bir oranında zam yapılması planlanıyor. Emeklilerin bütçeden aldığı pay yüzde dört nokta bire düşmüş durumda. Maliye Bakanımıza göre ise bu oranların artması ekonominin kötüye etkilenmesi anlamına gelecekmiş. Biz sağlık çalışanları olarak ekonomik krizin halkımızın yaşamını nasıl çekilmez hale getirdiğini görüyoruz. Hastalarımızın ilaçların katkı payını bile ödeyemez hale gelmiş durumda olduğunu görüyoruz. Bununla yetinmeyen Maliye Bakanlığı şimdi de muayene katkı paylarını iki yüz liraya çıkartmayı planlıyor.
Biz yoksulluğun ve sağlıksız ortamların, hastalıkların en önemli nedenlerinden olduğunu biliyoruz. Ancak hem Sağlık Bakanı hem Maliye Bakanı yurttaşlarımızın sağlıklı olması için değil, halkın gözünü boyamak için algı yaratmak peşinde. Maliye Bakanı aylar önce, aylar önce milyonlarca harcayanların vergi vermediğini ve vergide adaleti sağlayacağını söylemişti. Ancak bugün geldiğimiz noktada bu kişilerin, bu kişilerden vergi alınması bir yana, vergi kaçıranların yemek masasında bahşiş olarak verdiklerini bize aylık ücret olarak reva görüyorlar. Aile sağlığı merkezlerinde, hastanelerde ebe ve hemşire arkadaşlarımıza otuz bin lira, kırk bin lira ücreti reva görüyorlar. Bizler bebeklerimizin aşılarını yapan, gebelerimizi takip eden, yaşlıların yaralarına pansuman olan ebe ya da hemşireye insanca yaşayacağı ücreti ödemeyi tercih etmeyen hükümet, ayrıcalıklı kesimlere sermaye aktarmaktan vazgeçmiyor.
Çetelere değil, emekçiye bütçe.
Çetelere değil, emekçiye bütçe. Çetelere değil, emekçiye bütçe. Biz hekimlere siz ne yapıyorsunuz ki diyebilen Sağlık Bakanlığı bürokratları sadece on sekiz hastanenin müteahhitlerine verdikleri sözü tutmak için Sağlık Bakanlığı bütçesinin onda birini şehir hastanelerine her ay on beş milyar lira verebiliyorlar. Ama düzgün bir tıbbi malzeme alamıyorlar, aşı temin edemiyorlar. Sağlık Bakanlığı şimdi de çıkardığı yönetmeliklerle maaşlarımızı kesmenin ve reçetelerimize karışarak hastalarımızı ilaçsız bırakmanın peşinde. Hastalarımız hastanelerden günlerce randevu alamıyor. Özel hastanelere mecbur bırakılıyor. Sağlık hizmetini piyasa koşullarına göre ve tüketime dayalı bir sektör gibi yöneten, sağlık çalışanlarını performans sistemlerine dayalı çalışmaya mecbur bırakan Sağlık Bakanlığı ne halkın sağlığına çare oluyor ne de sağlık çalışanlarının insanca yaşamasına olanak tanıyor.
Bakanlık sağlığa zararlıdır.
Bakanlık sağlığa zararlıdır. Bakanlık sağlığa zararlıdır. Sadece halkımızın ve sağlık çalışanlarının sırtından yüksek karlar elde eden imtiyazlı birkaç şirketin karı artıyor. Bu da yetmiyor. Taşerona teslim edilmiş yoğun bakım yataklarında ölen bebeklerin hesabı bile verilmiyor. kırk iki hafta oldu, bir daha soruyoruz. otuz bin lira, kırk bin lira ücret verdiğiniz sağlık emekçisinden yüzde otuz beş vergi kesintisi olur mu? Bizden topladığınız vergileri bizim için kullanacak mısınız? Yoksul halkımızın ve yoksullaşan sağlık çalışanlarının hak ettiği, emekliliğe yansıyan tek kalem maaş uygulamasına geçecek misiniz? Toplumun sağlık hakkı, sağlık emekçilerinin yaşam hakkı ve mesleğimizin onuru için biz mücadeleye devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanında yüzlerce basın açıklaması yaptık. Duymadınız. Siz yönetemediğiniz için biz tükenmek istemiyoruz.
Sağlık çalışanları olarak yarattığınız bu sağlıksız düzene karşı altı on Ocak tarihlerinde birinci basamakta ve sekiz Ocak'ta tüm sağlık kurumlarında iş bırakacağımızı tekrar duyuruyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet ve sağlıkta adalet için mücadeleye devam edeceğiz saygılarımızla.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Gerçekten güneş de açtı yani. Yılın sonunu baharla getireceğiz. Bu politikalar değişecek. Ne biz ne de insanlarımız sömürülmeyecek. Bizim üzerimizden para kazanmaya odaklanmış bu yönetime izin vermeyeceğiz. Bizi izleyen herkesin de bizi desteklediğini biliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz desteğiniz için.